Feyinlarla yaşıyor. Oğlum sen niye mod değilsin lan Togi?
For this next test, the humans originally requested helmets to avoid brain injuries.
Nasıl yani? O ne demek? Beni ban-
Moderatör değilsin benim kanalda.
I ran the numbers.
banladın ya.
Making the goo deadly was more cost effective.
Ha, tut. Ne güzel yapmışım. İstanbul'u fetheden adam ne güzel bir adam.
Git Anter. Ne oldu lan?
Gel. Gel oğlum gel. Oğlum sana delik açtık oraya eşek.
Ee? Tamam burada değil olayımız.
Ee, nerede oluyoruz?
Bizim olayımız bu. Ha. Gel gel. Hani sırayla.
Aa, dur dur. Sarı değil mi bu?
Kapatınca söyle.
Kapatmadım oğlum, nasıl kapatayım? Kapattım. Oğlum mükemmel bir adamım ben ya. Bir şey diyeyim mi sana? Harbi mi koyayım? Oğlum dur. Oradan atlayabileceğiz mi? Karşıya mı yapayım?
Yakın kursana. Yakın kursana.
Gel in orada.
Bir, iki, üç.
Ya
Bu.
kanka hemen kurulmuyor işte. Öyle bir özelliği var bunun.
Seri.
Bekle.
Tamam. Bu.
Su. That's so easy man. Why so easy man? Aa daha devam varmış lan.
Ha, kolay kanka.
Okay man.
Kolay bu ama.
Senin yaptığın harbi ayıp ya. Hadi hakkını helal et.
Aa, dur dur dur. Su.
Oğlum sen mal mısın? Nereye gidiyorsun?
Bir dur. Su.
Nereye gidiyor bu?
Benim buraya geliyor. Geri git, geri git, geri git, halledeceğiz. Oğlum mal mısın? Nereye gidiyorsun?
Hızlı sokaklar. Kanka,
Şu yukarıyı açmamız lazım. Onu nasıl açacağız?
kanka bence olay buralarda değil ya. Biz başa mı gitsek?
Ya kıvrak. Beni niye öldürttün?
I'm sorry.
Kardeşim bak buradan.
Ha. Ha.
Buradan şuraya geçmemiz lazım, anladın mı? Onun da olayı bu.
Anladım kanka. Dur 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 dur.
Bak. Ne oluyor oğlum?
Ya, yanlış tuşa bastım. Ben çözdüm olayı şu anda. İstiyorsan yapayım hemen iki saniye. Hı?
Yap hadi.
Tamam. Beni şuranın en üstüne götürsene sarınla. Kırmızıyı buraya atman lazım. Aynen. Biraz daha üstte oluyor mu?
En üst.
Şu maviye nasıl gideceğim ben?
Oyun içinden de sesin geliyor senin ya.
Aynen oğlum, o kapanmıyor kanka ona. Dur şimdi ama ayarlıyorum ben şimdi sana zekamla.
Oğlum onun başka çözüm yolu vardır. Eşek misin sen? Kanka şöyle yapalım o zaman, bekle. Buradan atalım anasını satayım. Gel.
Nereden aç?
Gitmiyor.
Yok oğlum atılmıyor.
Buraya çıkmamız gerekiyormuş Togi.
Aynen. Aha.
Oğlum.
Gittim oyunu gel. Maviye git maviye. Benim benim portalım nereden açılıyor?
Nerede senin mavi?
İlk
Yok ki ilk portalın.
gel. Neredesin oğlum?
Nerede olabilirim acaba?
Ha, dur dur hiç gelme hiç gelme. Dur dur dur. Hiç gelme kanka bak şimdi hayal ettim ben. Sen beni buradan oraya getirebilir misin? Bir şekilde.
Ben seni oradan buraya nasıl getireyim güzel kardeşim? Ama sen orada bekle.
Ha işte beni burada bekletme. Benim oraya gelmem lazım. Buradan gideceğiz beraber. Çözdüm ben şu an olayı. Beni yani yanına alman lazım bir şey.
Dur.
Altımı aç şuraya. Oğlum şurayı açsana Anter. Kırmızını şuraya aç.
Bekle.
Ölmemem lazım ha. Tamam. Oraya nasıl geleceksin?
Atla, kırmızı burada.
Tamam. Gel.
Ne oluyor oğlum, mal mısın?
Atla gel sen.
Ben nasıl geleyim? Sen geçtin onun içinden.
Ha. Ha. Ha ha ha. İlk sen gidecektin. <laughs> Dur. Bir dakika dur dur dur. Dur sabit dur orada. Orada sabit dur.
Nerede? Kırmızıda mı?
En ucuna git bak. Tam şunun en ucuna git. Sağ en köşeye yanaş. Oraya ateş et. Kırmızında. Yapabilecek misin? Hadi oğlum. Az daha sol. Heh. Tamam. Şimdi en başa dön. Ben seni döndüreyim.
That's so easy man.
Dur dur dur. Dur bekle. Gel. Atla. Aşağı atla AnterG. Nereye gidiyorsun AnterG?
<laughs> Ne bileyim oğlum. Burayı ne açacağım? Sarıyı mı açacağım?
Ee, sarı sarı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben şeyi unuttum.
To try and make this course more exciting, I asked the reassembly machine to not reassemble you.
İlk seni geçmen gerektiğini.
He refused. I understand.
Kardeşim basit oyunlar, anladın mı? Bunlar çok basit şeyler.
That would be like asking me not to test.
Yani yayın açalı
Oraya köşeye şey koyarsanız
Still, been exciting.
yayın açalı otuz beş dakika olmuş, tamam mı? Dak bölüm başına nereden baksan beş altı dakika falan denk geliyor hani.
beş dakika. otuz beş dakika kanka. yedi bölüm.
Oğlum beş bölüm geçtik biz.
yedinci değil miydi bu?
Hayır.
Yedik.
yedi değil. beş miydi?
This is a bridge building
Tabii beşte altıya geçtik
altı.
exercise.
oğlum.
The humans were miserable at this.
Aha.
Mostly because you can't build bridges out of tears.
Yok oğlum manyak mısın?
Selamun aleyküm. Gel gel, tamam buldum. Gel buraya gel.
Hello.
Allah belanı versin senin. Ne yapıyorsun?
With humans, I would have called that a successful test.
<laughs> Öldü.
Kanka sen bulmadın da ben bulmuş olabilirim. Gel buraya. Şuradan al. Şuraya aç. Kapat şimdi kırmızını.
E
Kırmızını kapat. Şuraya aç. Sarını at kanka. Ben varım diye mi atamıyorum acaba? Nasıl ya? Oğlum ben bozarsam direkt öleceğiz. Bir şekilde bozman lazım lan. Nasıl geleceksin geri?
Ne öldü?
Bir dakika. Ben hangisi?
Hala ateş. Oğlum geri gel, mal mısın? <laughs> Ateş ediyor, adamların yeri var.
Tamam mavi. Burada değiller. Buradalar.
Hayır, sağlı sollu.
Al buradan. Al buradan. Al buradan.
Lan lan. Ne ateş ediyor? Manyağa bak. Ya na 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 na. Al. Enayi seni.
Togi.
Heh.
Sıkıntılı durumlar. Kardeşim.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Oğlum gel bu tarafa, gel bu tarafa. Adam sıkıyor, gel bu tarafa.
Hava da hiç şakaya denk gelmiyor. Hemen silah doğrultuyor pezevenk.
Ha buldum. Pardon.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Tamam buldum ben.
Ben nasıl geleceğim?
Şimdi ee, bizim tuşa basmamız gerekli.
Dur.
Şu tuşa bassak. Yetmi.
Bastın mı?
Nasıl basacaksın?
Sendeyim. Kanka dur bir dakika. İstanbul'e bakındale. Telefon şarjı takıyorum.
Okey bekliyorum. Ee,
Kanka aynen. Kapat.
ben mi kapatayım?
Sen kapat hemen aç sonra ama.
Tamam. Dur.
Dur bekle resetlensin de. Go. Aç aç aç.
Arkanda.
Gel.
Tekrar kapatacağım.
Kapat koş direkt.
This was another test no one had ever completed before you two.
Na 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 na. Kendi kendine. Oğlum yanlış yere gidiyordur.
Oh, the science we used to learn with this test.
Ha bir daha geriye git.
Egecan hoş geldin.
The test is
Kanka
Geriye git bak.
useless.
ne yapacağız? Abone olmak işte, paylaş beni Egecan. Beni görsünler, takip etsinler, abone açılsın kardeşim. Sen de abone ol bana. Biz de para kazanalım bu işte.
Yavaş yavaş yavaş. Egecan ne haber kardeşim?